Biz girmiş olalım bari. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Bugün iftar hazırlığı yapıyoruz beraber Hakan'la. Bugün evde oruç tutan iki kişiyiz. Toplamda üç kişiyiz Hakan Emre ile birlikte. Ama Hakan Emre'miz oruç tutamadığı için değil mi oğlum? Oruç tutan iki kişiyiz. Hafta sonu ve beraber iftar hazırlığı yapıyoruz. İşte koştur koştur. Biraz kızlar anneannesinde bu arada çorbam oldu.
Kızlar nerede? Kızlar anneannesindeler. Menümüzde ne var? Onu önce sayalım bir.
Menümüzde ne var?
Menümüzde mis gibi şöyle bir şehriye çorbamız var.
Evet.
Şöyle bir mis gibi şehriye çorbamız var.
Evet, şehriye çorbamız.
Ardından tarifimizde daha önceden vermiştik.
Elini yakma istersen. Evet, paylaşmıştık.
Mis gibi etli biber dolmamız var.
Biber dolmamız var. Hakan'ımın hala hazırda yapmaya devam ettiği salatamız olacak.
Salatamızı ben daha önce aradan çıkarmıştım <laughs> aslında. Dolma malzemelerini hazırlarken.
Hı hı.
İşte bir tuzunu kattım. Tuzu da biraz şey yapsın diye. Şöyle bir çoban salata gibi bir salatamız var. Mevsim salata.
Çayımızı demledik. Bu arada oturmasını bekliyoruz. İşte iftara kadar çayımız güzelce bir demlenecek, demini alacak.
Ben nar ekşisini katayım şeye ben salatamıza şöyle.
Tamam. Tatlımız var. Yani Allah ne verdiyse Allah olmayanlara da versin inşallah. Yeter yani iki kişi oruç tutuyoruz.
Aynen.
Fazla bile yaptık aslında. Çünkü insan bir çorba içse tamam diyor yani iftarda. Hani doymayacağım zannediyor ama bir çorba bile içse tamam diyor yani. Bu arada benim oğlum da <laughs> habire alkış yapıyor, alkış yapıyor değil mi oğlum?
O da alkışlıyor.
Evet, iftarımızda da ne kadar var? Bir 20 dakika kadar falan bir zaman var o esnada.
Aşağı yukarı.
Aha, o esnada biz de artık yemeklerimiz tamamsa ben bir dolmamın şeyini, pişmişliğini kontrol edeyim.
Tamam. Salatayı hazırladık mı zaten soframızda tabaklarımızı koyacağız. İşte çatalımızı, kaşığımızı koyacağız.
Aynen.
Ya klasik hazırlık.
Oo, süper.
Yetişmiş mi?
Aynen aynen.
Yetişmeyecek diye biz son anda böyle karar verdik dolmayı. Oldu mu olmadı mı, o yetişir mi yetişmez mi? Yetişecek. <laughs>
Dolma yesimiz son anda hani kabardı. Hadi dedik dolma yapalım ama yetişir mi yetişmez mi, ama yetişmiş, pişmiş. Gayet güzel.
Hatta biz ona avans bile vermiştik. Çorbamızı içerken biraz daha kaynayabilir diye.
Evet. Ben diyecektim şimdi. Hatta dedik işte dolmamız pişmezse çorbamızı içerken o esnada altı kaynamaya devam eder dedik ama yok yok pişmiş. Tamam. O zaman dolmamız pişmiş, çorbamız tamam, salatamız tamam.
Evet şöyle.
O zaman masamızı kuralım biz. Şöyle bıçak lazım olur mu?
Ben şöyle. Hayır. Şimdi evet, tamam sen şöyle şu tarafta.
Alayım mı ben? Şöyle.
Vallahi şu salata olsa yetiyor sadece aslında. Şurayı kapatalım da.
Kapı açık değil de.
Efendim oğlum.
Oh.
Tamam, çayımız tamam.
Çayımız demlendi. Bu zaten saymadık ama olmazsa olmazımız diye sayması.
Yo, söyledim ben.
Ben kaçırdım o zaman orayı. Tabii her zaman çayımız.
Söyledim, çayımızı da söyledim. Şöyle.
Oo, salatamız mükemmel görünüyor. Bir istersen şöyle bir göster de.
Tamam, göstereyim.
Gerçi hani günaha mı gireceğiz? Gerçi iftardan sonra yayınlayacağız da.
Yok yani şöyle salatamız da hazır. O zaman biz masamızı kuralım hemen.
Tamam.
Ağır ağır.
Ben hemen salatayı taşıyorum.
Kaldırayım balkona.
Şöyle. Ondan sonra.
Şey alayım ben, iki tane tabak alayım. Çorba kasesini verir misin bana?
Tamam. Şöyle iki tane çorba kasesi.
Servis tabaklarımıza da dolmalarımızı aldık mı? Tamam. Allah o kadar açız ki. <laughs> Yani aslında doymayacağım zannediyor insan da. Öyle de biz güzel doyuyor ki.
Yok ya, şöyle var ya, bir yarım bardak su içtin mi?
Aynen. Bizim ayranımız var mıydı dün de?
Var.
Tamam, ayran da koyalım. Tamam. Bunun altını kapatayım ben. Şöyle tam kısık yapalım.
Piştiyse kapat, patron sensin. Tamam.
Yetişmeyecek derken daha vakit var. Ne yapalım? <laughs> Vakit de var.
Bunlar bence böyle kalsın burada.
Hı.
Biraz gidip oğlumuzla ilgilenelim, ondan sonra sofrayı kurduğumuz aşamada tekrar
Tamam. Tamam, öyle yapalım o zaman.
şey yapacağız.
Çocuk da zaten seslenip duruyor.
Tekrar görüşürüz.
O zaman biz ağır ağır masamızı da kurduk. İşte iftara bir 5 dakika kala tekrar görüşelim o zaman. Şöyle hatta birkaç dakika kala.
Tamam, görüşeceğiz biraz sonra.
Biz iki kişilik iftar masamızı kurduk, soframızı kurduk.
Hamdolsun.
Ezanımız da okunmaya başladı hamdolsun. İftarımızı açacağız. Az önce menümüzü saymıştık. İşte çorbamız var, dolmamız var, salatamız var, tatlımız var. Daha ne olsun, ayranımız var.
Biz varız, Emre'miz var.
Evet, yani daha ne olsun, Allah'ım olmayanları da versin inşallah.
Amin.
Allah'ım kimseyi kimsenin sofrasına, evine, ocağına bakıtmasın inşallah.
Amin, amin inşallah.
Evet arkadaşlar,
Müsaadenizle biz orucumuzu açalım, iftarımızı yapalım.
iftarımızı yapalım. İnşallah başka videolarda görüşmek üzere. Hepimizin tuttuğu oruçlar kabul olsun inşallah. Tüm İslam aleminin Ramazan ayı mübarek olsun inşallah.
İnşallah.
Allah'a emanet olun dostlar.
Allah'a emanet olun.